Sayın seyirciler, Van'da ard arda yaşanan depremler Türkiye'deki binaların yapım kalitesi ve dayanıklılığını yeniden gündeme getirdi. Peki bu dayanıklılık nasıl olmalı? Türkiye Beton, Hazır Beton Birliği'ne göre, daha doğrusu Hazır Beton Birliği bir rapor hazırladı. O rapordaki rakamlar gerçekten tüyler ürpertici. Çünkü Türkiye'deki on dokuz milyon binadan sekiz milyon binanın yıkılması söyleniyor.
yedi nokta ikilik sarsıntının yaraları sarılırken meydana gelen beş nokta altı büyüklüğündeki depremde yıkılan binalar ile bir kez daha kullanılan betonun kalitesi tartışılmaya başlandı. Hazır beton sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin çatı kuruluşu Türkiye Hazır Beton Birliği'ne göre ülkedeki on dokuz milyon binadan sekiz milyonunun yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Bunun için büyük çaplı bir kentsel dönüşüme ihtiyaç olduğunu vurgulayan birlik, altı yüz milyar lira maliyet çıkartıyor. Bu tutar içinde hazır beton giderlerinin de otuz milyar lirayı bulacağını tahmin ediyor. Türkiye Hazır Beton Birliği depreme dayanıklı binalar konusunda beton kalitesinin önemine vurgu yapıyor. Gelinen aşamada ölümlerin önünü almak için yapı stokundan çürük elmaları ayıklamalı, sağlıksız yapılar sisteminden çıkartılmalı diyen uzmanlar, ülkemizde on dokuz milyon bina olduğunu, bunların ise yüzde kırkının sağlıksız olduğunu ifade ediyor. Yani sekiz milyon binayı yıkıp yeniden yapmak gerektiğini dile getiriyor. Depremdeki can kayıplarında niteliksiz betonun büyük rol oynadığına işaret edilirken, deprem şartnamesi betonların C yirmi sınıfı olmasını, yani santimetre karede iki yüz kilogram yük taşımasını öngördüğünü belirtiyor. Türkiye'de ise C otuz sınıfı betondan aşağı kullanılmamasının gerektiği, bunun da santimetre karede üç yüz kilogram yük taşıyan beton anlamına geldiğine vurgu yapılıyor. Avrupa'da bu standart C otuz beş sınıfı ile başlıyor.